Abi sıkı tut.
Ya yok yok, bir yere gitmez oğlum, akıllıdır.
Ha, kaçmasın.
Ben tanıyorum çocuğu.
Evet.
Kuzum benim, gel. Gel dedi. Gel dedi. Hepinize teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, ne söylemek istersiniz kedinize?
Ne söyleyeyim? Allah herkesin sevdiğini kavuştursun.
Uğrunda sahibine teslim etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi burada verilen emekler valiliğimizin, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin, AFAD'ın.
Özellikle arkadaşlarımıza sahada emek veren.
Gözünüz aydın.
Çok sağ olun.
Tüyü kadar ömrü olsun.
Amin.
Allah başka acı vermesin sizlere de, başka kaza bela vermesin.
Amin. Amin. Allah herkesin sevdiğini hiç kimsenin gözünü de.